Cezayir. Bu Sabit denilen şerefsize güvenebiliyor muyuz? Ben şahsen hiç güvenmiyorum. Akdi bozacak, bir gaflet anımızda üstümüze çullanacak.
Cesaret edemez. Bizi çiğnese bacısını çiğneyemez.
Nasıl emin olabiliyorsun?
Bilirsin ben röntgenini çekmediğim adamla düşmanlık etmem. Raconu sallamayacak olsaydı bacısı masanın üstüne yazmayı attığında itiraz edip elini vururdu masaya. Eyvallah etmezdi. Ondan değil de tasmasını tutanlardan bir hamle gelecek. O yüzden biz tavşan uykusuna yatıp bekleyelim şimdi.
Bekleyelim de Sabit'in tasmasını tutanı indiririz. Tamam. Onun da bir sahibi çıkacak. Sahibin de bir sahibi çıkacak. Ardı arkası kesilmiyor ki bu heriflerin. Ömrümüz yetecek mi hepsini temizlemeye?
Biz son nefesimize kadar yürüyelim de üstlerine. Gücümüz ne kadar yeterse Dumrul.
Düşünüyorum da başka bir hayat mümkün değil mi bizim gibiler için?
Başka bir hayat?
Sakin, huzurlu. Dedemin bir zeytinliği vardı. 3-5 dönüm arazi. İçinde küçücük bir taş ev. Hep hayalini kurarım. Bir gün emekli olayım, oraya yerleşeyim. Silahsız, namlusuz, barutsuz, sakin.
Tek başına.
Tek başına değil. İnsanın yanında bir yoldaşı olmalı. Bir nefes istiyor insan yanında. Keşke.
Keşke ne?
Boş ver. Hayal işte.
Onları bana değil, Elmas Hanım'a anlat. Bakarsın, hayal değil gerçek olur. Ne oluyor lan? Yavaş oğlum, ne oluyor?
Kim bunlar? Sabit'in adamları mı?
Sabit'in sesi değil, sahibinin sesi.
Beklediğimiz telefon geldi Tatavlalı.
Efendim Cezayir Türk'ün yanındayız.
Ver bakalım telefona cancağızım. Cezayir'in gül yüzünü, gül cemalini görelim.
Peki efendim.
Reis, indireyim mi?
Yok. Bırakın gelsin.
Cezayir Bey, Tatavlalı sizinle görüşmek istiyor.
Merhaba Cezayir. Nasılsın cancağızım?
Şükür be Tatavlalı. İtle uğursuzla uğraşıyoruz işte.
İti uğursuzu sıçratma üzerine, hayatına bak. Çoluğun çocuğun olacak yakında. İhtiyar heyetini de takmışsın peşine. Oradan oraya koşturuyorsunuz. Olmaz. Bak o ekabirde tansiyon var, şeker var. Yani hücceden gider adamcağız. Dikkat edin.
Bir şey olmaz. Doktor egzersiz verdi. Kolesterolü yükselmiş. E biz de hareket olsun diye senin şu Sabit'in mekanlarına çöktük.
Ben de onun için aradım cancağızım. Adını epeyce duyuyorum ama bir türlü tanışmak nasip olmadı. Yani 3 günlük dünya. Bugün varsın, yarın yoksun. Ölmeden dünya gözüyle şöyle bir tanışalım, konuşalım istiyorum. Ya müsaitsen tabii. Ya işinden gücünden alıkoymayayım seni.
Vallahi çok yoğunum. Ama dur, bir randevularımı düşüneyim. Cezmi, Oğuz'u hallettik. Bagnal öbür tarafa posta. Sabit'le zaten randevusuz görüşüyoruz. Tamam müsaitim. Zaten sıra sende Tatavlalı. Buluşalım.
Çok sevindim cancağızım, çok sevindim. O zaman bu akşam buluşuyoruz. Nerede, saat kaçta? Yeri belirle.
Bana fark etmez nereye diyorsan.
Ben aradım şimdi, olmaz. Yani ters düşer. Yeri sen belirle bari.
Tamam akşam 8'de. Beykoz'da sahilde büyük bir restoran var, biliyor musun orayı?
Biliyorum cancağızım, biliyorum. İstanbul benim avucumun içinde zaten. Tamam, bu akşam buluşuyoruz. Yalnız o ihtiyar heyeti arkana takma. Yani şimdi onların muhabbetleri sıkar bizi. Tamam.
Yalnız geliyorum, yalnız. Merak etme. Yalnız benim muhabbetim de pek keyif vermeyecek sana. Onları mumla aratacağım. Haberin olsun.
Anlaşırız Cezayir. Biz her türlü anlaşırız. Hadi selametle.
Bende sığar iki cihan. Ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan. Ben bu cihana sığmazam.